Hey, doğa güçlüdür, bazen öfkelenir, bazen sessizce uyarır. Hey, afetleri tanırsan korkmazsın, bilgin seni korur her anda. Dünya dönerken doğa konuşur, dikkat et der fısıldayarak. Hazırlık hayat kurtarır, bilgi insanın görünmez kalkanıdır. Doğa milyonlarca yıldır kendi ritminde hareket eder. Rüzgar eser, yağmur yağar, güneş açar, sular yükselir. Ama bazen bu ritim bozulur ve doğa büyük bir güçle sahneye çıkar. Buna doğal afet deriz. İnsan bu güç karşısında küçük görünür ama bilgisi varsa güçlüdür. Yerin derinlerindeki deprem. Deprem yerin içindeki plakaların sürekli hareket etmesiyle oluşur. Bazen sıkışırlar, bazen birden kırılır ve o an yeryüzü sarsılır. Binalar titreşir, zemin oynar, deprem bize yerin altında büyük bir yaşam olduğunu hatırlatır. Depremden korunmak için dayanıklı binalar yapmak, doğru davranışlar öğrenmek gerekir. Sel yağmurun kontrol edilemez gücüdür, sular birikir, kanallar taşar, nehirler yatağından çıkar. Hızlı yağan yağmur şehrin yollarını göle çevirebilir. Ağaçların az olması, betonun çok olması seli büyütür. Doğa bize önlem al der aslında. Heyelan toprağın suyla dolup ağırlaşarak yerinden kopmasıdır. Dağlar sessizce kayar, yollar kapanır, evler zarar görebilir. Karadeniz'in yağmurlu dağlarında heyelan çok olur çünkü toprak sürekli ıslaktır. Toprağın dilini bilmek hayatı güvenli kılar. Çığ yamaçta biriken karın birden kopup aşağıya doğru hızla akmasıdır. Kar hafif görünür ama çığın gücü tonlarca yük taşıyabilir. Kış mevsiminde dağlara çıkarken dikkatli olmak hayat kurtarır.
Yangınlar bazen bir kıvılcımla başlar ve rüzgarla büyük bir alev olur. Ormanlar, hayvanlar, insanlar hepsi etkilenebilir. Yangınla savaşmak hem hız hem dikkat ister. Kuraklık ise sessiz bir tehlikedir. Yağmur olmaz, toprak çatlar, barajlar boşalır. Kuraklık tarımı, suyu, hayatı etkiler. Kuraklık tarımı, suyu, hayatı etkiler. Volkanlar yerin içindeki magmanın yeryüzüne ulaşmasıyla oluşur. Dağlar ateş püskürtür, lavlar akar, kül bulutları gökyüzünü kaplar. Dünya üzerinde hala aktif volkanlar vardır ve bunlar büyük bir güç taşır. Doğal afetler insan yaşamını değiştirebilir. Evler yıkılabilir, yollar kapanabilir, şehirler zarar görebilir ama afetlere hazırlıklı olmak bu zararları azaltır. Eğitim almak, erken uyarı sistemleri kurmak, dayanıklı yapılar inşa etmek insanın doğaya karşı en büyük gücüdür. Oo, Türkiye'de deprem en sık görülen afettir. Karadeniz heyelanla, Akdeniz yangınlarla, Doğu Anadolu çığlarla, İç Anadolu kuraklıkla sınanır. Her bölgenin kendine özgü bir afet gerçeği vardır ve bunları bilmek coğrafyanın anahtarıdır. Deprem yerin kırılması, sel suyun taşması, heyelan toprağın kayması, çığların akması, yangın ve kuraklık doğanın uyarısı. Türkiye'de afet bölgelere göre değişir. Hey, doğa güçlüdür, bazen öfkelenir, bazen sessizce uyarır. Hey, afetleri tanırsan korkmazsın, bilgin seni korur her anda. Dünya dönerken doğa konuşur, dikkat et der fısıldayarak. Hazırlık hayat kurtarır, bilgi insanın görünmez kalkanıdır. Kalkanıdır.